Arkadaşlar selamünaleyküm. Bahçemiz susuzluktan kurumuş. Bugün biraz sulama yapacağız. Domateslerimizden olanları toplayacağız. Kızaranlar olmuş. Burada birazcık kızaranlar var. Biraz gecikti gibi kızarması. Niye öyle oldu ben de bilmiyorum. Geç mi kızaracak acaba? Bakalım. Biberlerimiz burada. Evet, salatalık toplayacağız. Önce salatalıktan başlayalım olmazsa. Salatalıklarımızdan.
Var mı acaba? Toplayayım daha. Bana toplayalım.
Evet arkadaşlar, olanları topluyoruz şu anda. Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, bir yandan suyumuzu açtık. Toprağımız sulanıyor. Bir yandan da mahsulleri toplamaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Buradan alacağım.
Evet arkadaşlar, burada da domateslerimizi alıyoruz. Kızaranları. Bir yandan suyumuz bastırdı. Acele ediyoruz ki bir an önce su kesilmeden hem suyumuzu sulayalım hem de toplayacağımızı toplayalım. Evet, kara lahanalarımızı bu şekil geçen altlarını kırpmıştık. Evet arkadaşlar, bahçemizi suladık. Her taraf çamur oldu. Biz de çıkmakta zorlanıyoruz. Şimdi kenarlardan çıkacağız. Evet, gördüğünüz gibi her taraf cambul cumbul su, çamur.
Közde de çayımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Karpuzumuzu görüyorsunuz. Tadından yarılmış. Şu anda da elimde. Gerçekten güzel bir tadı var. İkiye bölünmüş. Biz de aldık artık. Çok küçük ama çok tatlı. Evet arkadaşlar, şu anda kavunlarımızı dolaşıyoruz. Bahçemizi suladık. Evet, ürünlerimiz artık yavaş yavaş insanın ömrü gibi sonuna doğru geliyor. Gördüğünüz gibi kavunlarımız, kabaklarımız hepsi de artık miadını doldurdu. Gördüğünüz gibi kabaklarımız artık iyice çöktü. İçlerinde kabaklar alıp çekirdeklerini alacağız. Bahçemizi suladık. Evet, burada bir sürü kabak var. İçindeki çekirdekleri alacağız şu anda kabaklarımızın. Gördüğünüz gibi. Çeleklerimizden topluyoruz. Artık şemşamellerimizi de görüyorsunuz son demlerinde. Hasat zamanı bunları toplayıp, evet maşallah güzelce olmuş gördüğünüz gibi. Sırtları sararacak dediğimiz gibi çökecek. Şu anda boynunu bükmüş, çökmüş ama iyice sararacak. Ondan sonra bunlar çırpılacak. Evet, şemşamellerimizi görüyorsunuz. Şemşamellerimiz artık boyunlarını büktüler.
Yine aynı şekil. Buraya oturuyorlar. Buradan çitiyorlar. Alttan alıp üstten çitiyorlar. Kuşlarımız <laughs> boş bırakmıyor burayı. Kışlık bölgemiz yine aynı şekilde duruyor. Karpuzlarımız da duruyor. Evet, kavunlarımız bakın. Bunlar farklı bir kavun. Dediğim gibi kışlık kavun bunlar. Evet, güzelce tapılıyor. Büyümüş de. Evet, kabağımızı da görüyorsunuz. Evet, bu kavun da yarılmış herhalde. Tadından mı yarıldı? Niye böyle oldu? Küflendi mi? Altı mı? Evet, yarılmış iyice. Koparalım buradan. Gördüğünüz gibi. Evet, burada da kavunlarımız var, olmuş gibi ama biraz daha bunların olgunlaşması gerekiyor. Mısırlarımız olmuş. Evet, bu da kendi gelen çekirdeklerimiz. Evet, bu fos. İçi fos bunun. Olmamış, olgunlaşmamış. Bu da kendi gelen çekirdeklerimiz. Ama bunun içi dolu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller.